Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes Mustafa arkadaşlar. Car Parking Multiplayer'da size bir gearbox ayarları vereceğim arkadaşlar. Bu ayarlarla birlikte sizi kolay kolay kimse geçemeyecek, yani buna emin olabilirsiniz. Bir de yani 2000 HP araçlar bile sizi geçemez. Şimdi nasıl yapılır onu gösterelim. Yani bu bir bakıma hile gibi bir şey. Şimdi hadi videoya geçelim. Bakın buradan garaja geliyoruz. Buradan tamir kısmına ve buradan motor kısmına gelin. Siz de şu son motor bakın V16 varsa bunu alın. Yani kilitli değilse bunu alın. Kilitli ise V12 alın. Sonra buradan turbo var bakın. Bu turbolardan şu 200 binliği alın arkadaşlar. Ben aldım zaten. Buradan şu 10 binlik şeyi alın. Lastikleri alın. Sonra bunları falan filan arkadaşlar alın. Yani aracınızı yükseltin. Şimdi bakın. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar bu logo ellemeyin, bu kalsın böyle eskisi gibi kalsın. Buradan aracınızın süspansiyonunu falan filan da arkadaşlar fazla ellemeyin. Zaten gerek yok. Şimdi bakın burada gearbox ayarları var. Buradan buna basın. Bakın buradan bunların aynısını kendi ayarlarınızı da yapın. Şurayı bir SS alalım. Burayı arkadaşlar yapın. Burayı yaptıktan sonra sağ tarafta Driving Wheel diyor. Burayı da aynısını yapın. Altında şu tikleri de. Bunların hepsini aynısını yapın arkadaşlar. Sonra bakın size şimdi oyuna girip göstereyim. Şöyle normal bir şu odaya girelim. Bakın şimdi göreceksiniz ne kadar hızlı gidiyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar bakın şimdi. Zaten normal Honda'yı normal 2000 HP bile zaten bir kalkışta bu kadar hızlı gitmiyor biliyorsunuzdur bu oyunu oynuyorsanız. Yani bu kadar hızlı gitmiyor kalkarken bile. O 2000 HP araçlar bile zaten 1695 HP, 2000 HP bunlar bile bu kadar hızlı gitmiyor zaten. Biliyorsunuzdur. Oynuyorsanız tabi. Şimdi oynamadan gelip bilmeden aşağıdan yalancı malancı demenize gerek yok. Bilmiyorum, geçin videoyu. Bakın şöyle 300 kilometreye hemen şöyle bir geçelim. Hatta fark etmişsiniz, bak hıza bakın, bir anda zaten artıyor gördüğünüz gibi. Bakın 30, 40, 70, 90, 100, 100 sürekli çarpıyor ama zaten bunun önü şey oldu, bu bir daha gitmez. Her neyse arkadaşlar, videomu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Bu halde bu zaten hızlanmaz çünkü içine ettik aracın. Bakın hızlanmıyor. Sert vurdum galiba. Yani sert vurdum bir zahmet. <laughs> Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın.